Tır şoförlüğünün cilvesi beklemek. Bir önceki videoda bahsettik. Bizim en büyük sorunumuz beklemek. Arkadaşlar, küçük bir tavsiye. Beklerken stres, sıkıntı yapmayın. Vakit geçirmeye çalışın. İstirahat edin, dinlenin. Kendi sağlığınız için buna dikkat edin. Vücudun en büyük düşmanı stres, sıkıntı. Çok fazla düşünmek size ciddi zarar verir. Psikolojin bozulur, canın sıkılır, uyku düzenin kaçar. Beklerken kendinize vakit geçirecek aktiviteler bulun. Aracın perdesini çekip aracın içine kapanıp aracın içinde vakit geçirmeyin. Yanınızdaki şoför varsa, kafan sarıyorsa muhabbet et veya yakın yerde gezilecek, dolaşılacak yer varsa git gez dolaş. Yani aracın içine kendini kapatma. Stres, sıkıntı yapma. Kendi sağlığın için. Hava soğuksa açarsın Webasto'nu. Açarsın tabletinden filmini, demlersin çayını. Oh, mis gibi keyfine bakarsın. Nacizane bir fikir. Allah'a emanet olun dostlar.